Çocuklar biz Nefes'le bugün fışfış kayıkçı oyunu oynayacağız. Geç Nefes, öyle otur hadi annem.
Annem otur.
Heh. Aferin, otur. Yanlamasına şöyle şuraya otur. Bak şöyle otur.
Böyle böyle mi? Böyle.
Başlıyorum. Hazır mısın? Bir saniye. Hı. Hadi. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Sen de kayık çek. Nefes böyle kürek çek. Hadi. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Tıp tıp eder yüreği. Akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün. Hadi şey yap ama kürek çek. Fış fış kayıkçı. Hadi hadi deniz bak dalgalandı hadi. Deniz dalgalandı. Küreğini çek. Fış fış kayıkçı. Küreğinle çek kayığı.
Sonra gidin.
Balık var şurada, balık balık.
Al sana.
Balıklar yüzüyor Nefes, balıklar yüzüyor. Yakala bir tanesini, al eline. Aldın mı? Kovanın içine at. Attın. Küreğini çek, küreğini.
Gittim.
Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği balıkları topluyor. Kayıkçı da balıkları toplamış.
Aa, bıraktan geldi.
Akşam yemeği yapmış.
Bıraktan.
Al balığı al. Nefes, köpek balığı geliyor orada bak. Kaç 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 kaç. Köpek balığı geldi. <laughs> Nefes, balina var burada.
Ama o büyük balık.
Uuu, su fışkırtıyor, gördün mü?
Bıçak mı?
Evet. Su fışkırttı balina.
Kuş mu?
Ay şurada da çok tatlı küçük bir tane balık var, gördün mü?
Tamam.
Tut onu, tut, yakala. Çek. Aldın mı?
Aldım.
Kovana at hemen.
Kattım. Aa, büyük balık.
Büyük balık, kaç kaç. <laughs> Köpek balığı git git.
Ama pik.
Kayıkçı Nefes. Köpek balığından kaç kaç.
Kaçıyorum. Aa, geliyor.
Aa, yunuslar geldi Nefes. Yunus balıkları da geldi bak.
Şunu bakalım.
Ay onlar seni seviyorlarmış.
Merhaba. Aa, büyük balık.
Kaç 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 kaç. Büyük balık geldi, kaç kaç kaç.
<laughs> Tutuyordu.
<laughs> Zıpla.
Gittim büyük balık.
Denizin içindesin. Yüz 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 yüz.
Aa!
Yüz, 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 yüz.
Aa, büyük balık.
Kaç kaç şimdi çık. Balıklarını topladın mı bakayım?
Tuttum.
Çok olmuş. Hmm, tamam. Hadi şimdi kayığına bin de eve git hadi.
Ama
İn aşağıya, kayığına bin.
bindim.
İn.
İndim.
Kayığına indi Nefes. Küreğini çek şimdi.
Aa, büyük balık.
<laughs> Sür sür kayığını sür. Sür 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 sür.
Terlik. Aman.
Ne yapıyorsun şimdi?
Aa.
Balıkları nerede? Akşama ne yiyeceğiz biz?
Yiyeceğiz.
Balıklarımız nerede?
Balıklarım nerede?
Tutmuştun ya balıkları, kovadaydı. Nerede onlar?
Yok. Eli tuttu. Aa, büyük büyümüş.
Büyük balık mı yemiş hepsini? Baştan toplar mısın lütfen? Tamam, şurada küçük balıklar var. Hadi topla topla.
Seni dedi.
Yakala. Küçük balık yakala hadi.
Dedim.
Bir, iki balık, üç balık, dört balık, beş balık. Beş tane yeter bize.
Çok tuttum bunu.
Evet, çok tuttum bu sefer. Aferin kızıma.
Dedi ki onun altını büyük kıracağım.
Tamam anne. Köpek balığı gitti Nefes. Bak balina da gitti. Bay bay. Hadi gidin.
Bye bye.
Gidin. Hadi arkadaşlarına da bay bay yap.
Görüşürüz.